Herkese günaydın. <laughs> Yağmurlu bir İstanbul sabahından. Hava yağmurluydu arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Artık kış geldi. Montlar çıkarıldı. Kışlıklar çıkarıldı. Şimdi ben BİM'e gidiyorum. Toprak kahvaltı yapmadı. Kaan da yapmadı. Benim çocuklar sabah kalktı mı pek kahvaltı yapmayı sevmiyorlar. Öyle hani şey yapmıyorlar, yiyemiyorlar. İştahları mı kapalı oluyor artık bilmiyorum. Şimdi onlara açma, poğaça ya da pastaneden şey varsa alacağım birazdan. Bu arada hava da nasıl serin. Böyle canlar. Artık gün içinde ne çekersem paylaşırım sizlerle. Bugün bu arada konuşma terapimiz var. Başta söyledim mi bilmiyorum. Bu sıra böyle gel git oluyor. Arkadaşlar. Ne video çektim hiçbir fikrim yok. Şimdi kurutma makinesinin bitmesine çok az kaldı. Şöyle açayım. Ah, çok soğuk hava. Şöyle bulaşıklarım vardı. Makinede yıkanacaklar var. Şimdi alışveriş vereceğim sizlere. Kısa, mini. Ama ben sizi nereye yerleştireceğim onu düşünüyorum. Sizi şöyle koydum. Şimdi arkadaşlar hem dolaba sarmalık şöyle lahana. Onu saracağım. Diğer çıkan yarısını da turşuluk yapacağım da turşuluk olanlar daha sert oluyor benim bildiğim. Sarmalık bu. Sarıp dik frize koyacağım. Kalem böreği falan saracağım. Kaşarlı. Daha sonra arkadaşlar peynirli falan koyacağım. Çocukların beslenmesi için kurabiye yapacağım. Açmaydı. İşte poğaçayla falan onları buzluğa tek tek yapıp koyacağız sizlerle. Aşama aşama veririm tariflerini. Bir de kıl biber alıp acılı sos yapacağım. Bakın. Bunu yaptık, kurduk. Bu kendine gelecek. Bu sirkesiz arkadaşlar. Artık yavaş yavaş kendine geliyor. Çöküyor. Şöyle. Çökmeye başladı. Hafif sulanıyor. Bundan yine bir yapacağım böyle bir bidona. Turşumu da yapacağım. Tarif istemişsiniz. İnşallah Allah'ın izniyle beraber yaparız. Tarif de veririm. Olan aldım. <clears throat> Şöyle göstereyim. Burcu'nun mayonezi. Daha sonra Burcu'nun ketçabı arkadaşlar. Acılı mı tatlı mı? Acılanmış eşim.
Şu Doğuş'un çaylarından almış 2 paket. Ben böyle paket olmasını daha çok seviyorum. Diğer türlü hem her yer batıyor. Bunu demle at oluyor. Bu çok iyi oluyor arkadaşlar. Ve bana göre bu daha mı bereketli, o mu daha bereketli bilmiyorum. Bir de evde tek bir kişi içtiği zaman bir tane yeterli oluyor. Bunları koyun. Birazdan kurutma makinesi biter. 2 dakikası var. Birazdan da yemek yapacağım. Şunlar şöyle kalsın. Yufka arkadaşlar. Aha. Gelin bakalım düşürmeden. Daha sonrasında ben kemikli istedim arkadaşlar. Eşimden. Sen kendine alıyorsan dedim. Tavuk göğsü al dedim. O da mantar sote de çok güzel oluyor. Şöyle yine ayrı ayrı çocuklara kızartmam için biftek. Kemikli biftek arkadaşlar. Şu da ayrı ayrı tavuk göğsü dilimletmiş eşim. Bir tane de bütün var. Bunu da yağda kızartıp yine aynı şekilde çocuklara soslu falan çok güzel oluyor, ızgara türü. Bunun da artık tavuk soteydi şeydi. Bunu donmadan arkadaşlar ben bunu ince ince küp küp doğrayayım. Daha sonra doğraması çok zor oluyor. Bu da kanatla şu biftek kısmı var ya, ondan almış 2 paket eşim. Bunlar da böyle. Bu niye açılmış? Kanadı rahmetli dayım, Niyazi dayım o kadar çok severdi ki nur içinde yatsın. Kanadı ben de seviyorum. Canım öyle mangal istiyor ki o gün mangal yaktık arkadaşlar. Tadına doyum yoktu. Az almıştık yeter diye hani çocuklarda olunca. Bir tane kanadı zor yedim. Havalarda soğudu malum. Böyle şey kaldı içimde. Mangallığımız vardı işte. Lağım suyu falan aktı mı çöp oldu. Onu da bir daha pişiremezdim, paslandı. Ama alacağım yine. Şimdi şunları koyun. Şunu da doğrayayım. Öyle kaldırayım, poşete koyayım. Onu 2 ya da 3 yemeklik yapayım. Aslında bunları ayrı ayrı sonra bir poşetleyeyim arkadaşlar. Azar azar. Şimdi buzluğa koydum, hepsi donmuş şey olur. Bunları sizlerle sonra bir poşetleyelim. Ondan sonra buzluğa yerleştirelim. Ay bismillah. Gel bakalım şeker. Efendim anne. Bismillahirrahmanirrahim.
Efendim. O ne annem? Ha, bu taşlık. Tamam anneciğim. Bir tane de daşlık. Daşlık deniliyor da bilmiyorum. Aşkım.
Kaşık mı?
Yok, ciğer gibi. Dur şunu bir şey yapacaktım aşkım. Şöyle dursun. Ali orayı kapattı. Televizyon sesi gelmesin. Dur ben bir... Tamam Toprak. Şuna bayılıyorum arkadaşlar. Bu ne diye geçiyor? Tavuk daşlık. Şu an belli olmuyor ama bu çok güzel oluyor. Haşlıyorsun, tereyağda kızar. Üf, efsane. Canlar, Toprak tuvaletteydi, o çıkardı. Ve şöyle de Milo'nun serpağını almış tuvalet. Malum 3 çocuk oldu mu fazlasıyla tüketiliyor. Toprak dur, kurutma makinesi bitmişken hazır. Televizyon sesi geliyor anneciğim, telif yiyeceğim ama. Dolmuş, şunu bir boşaltayım. Sıcacık su. Bunlar aslında kovaya şeye koyacaksın. Balkonda şuydu buydu sileceksin. Temiz saf su arkadaşlar. Ütüye de kullanabilirsin demişti. Şimdi yemek yapacağım ama ne yapacağım hiç fikrim yok. <laughs> Arkadaşlar ben video çekmek için girdim. Ay. Televizyon sesini kısabilecek misin? Çantanı al oradan. Suluğun şey oluyor aşkım. Video çekmek için girdim. Ama <laughs> açmayı unutmuşum. Şöyle bir adet patates, bir adet soğan koydum. Ve mercimek yemeği yapacağım. Hemen düdüklüde yapayım. Rondodan blender mı? Neyse artık blender. Ondan geçiririm. Şöyle kalsın. Bir düdükle hemen su koyayım da çabucak. Ay düdüklü diyorum vallahi var ya. Kafa kalmamış <laughs> bende. Şimdi kettle'ıma da su koyacağım. Isınsın ki daha çabuk olur. Eşim evdeyken ne iş yapabiliyorum ne şey. Toplantı yapıyor arkadaşlar. Gerçekten çok zor oluyor. <laughs> Video daha iyi çekemiyorsun. Konuşamıyorsun daha iyi.
Yani bayağı bir zor. İnanın bana. Şu Oma Güç yağ var ya, balık yağı mıdır artık nedir? Sıvı yağ yurdumun. Ondan almış. Allah'ım her yere bir koku salıyor, balık kokusu gibi. Yok dedim, bir daha alma. Bir de kızartmalar bayağı bir ağır oluyor arkadaşlar. Bayağı bir ağır. Şu lahanayı bugün halledeyim hemen yemekten sonra. Onu hem haşlayayım. Daha sonrasında dolaba koyarım. Yarın iç yaparım ya da bugün sararım onu. Şu soğanı patates biraz kavurup salça, nane koyacağım. O esnada da suyum kaynamış olur. Vallahi beyler evdeyken de temizlik yapıyor. Gerçi temizlik yaptım diyor ki karışmıyor, bir şey demiyor. Şunu da bir kutuya koyayım. Annemin bahçesinden, kendi annemin. Ama işte toplantıydı, şuydu buydu olunca yapamıyorsun. Yapamıyorsun yani. Bu arada Toprak için herkes çok geçmiş olsun demiş. Teşekkür ederim. Allah razı olsun hepinizden. Vallahi yani bir diş o kadar mı pahalı olur arkadaşlar? Çok pahalı. Halam da yaptıracakmış Hülya halam. Ondan da 28,5 milyar istemişler. Yani dişlerinizin kıymetini bilin. Fazla tatlıydı, şuydu buydu tüketmeyin. Sağlıklı beslenmek gerek. İşte biz anneler yeter ki sussun, ağlamasın, her istediklerini alıp yapıyoruz. Yediriyoruz. Sanki çok sağlıklı şey yedirilmiş gibi. Ondan sonra gidiyor yani. Bir toprağın dişleri 8,5 milyar. Şimdi taksitle onu şey yapacağız. Nasıl olacak? Artık YouTube'dan az az gelir. Onunla öyle taksitle öderiz arkadaşlar. Yani gerçekten zor. Toprağa mont alınacak. Çocuklara kıyafet alınacak. İşte dişler çıktı. Allah hayırlısını versin her şeyin ya. Patates de yapışıyor. Hafif o şey oldu. Yeter ona kadar. Zor. Geçim zor. Allah yani kimseye geçim sıkıntısı vermesin. Çok az salça koyacağım. Düşmanımın başına dahi vermesin arkadaşlar. Yani geçim sıkıntısı gerçekten zor. Hele özellikle de çocuklarınız varsa, okula gidiyorsa onların ek kitaplarıydı, faaliyetti, şuydu buydu derken bayağı bir şey oluyor. Daha toprağın kırtasiye malzemelerini istemedi, aldırtmadı öğretmen. Bir ay sonra şey yaparım dedi. Bakalım onu ne kadar tutacak, ne kadar şey yapacak. Hiçbir fikrim yok. İnşallah öyle 400-500 tutmaz.
Yani vallahi zor. Okul formalarıydı, şuydu buydu. Yani buradan evlenecek arkadaşlara ya da yeni evlenmiş arkadaşlara şunu öneriyorum. Hemen çocuk yapmayın. Çalışın karı koca. Evinizi, arabanızı alın, her şeyinizi. Ondan sonra çocuk yapın.
Anne.
Birikim yapın. Efendim anneciğim.
Bu pantolon peteğin üstünde duruyor benim gözüme.
Ha, temiz anneciğim.
Giyeceğim.
Tamam giy. Yani dediğim gibi artık her şeyin fiyatları uçmuş. Hayat pahalı. Her şey pahalı. Kaan orayı kapat, televizyon sesi geliyor hayatım. Şöyle mercimeğimi koydum. Hemen bu olur. Şimdi bunun yanına arkadaşlar ya pirinç pilavı ya bulgur pilavı yapacağım. Birkaç tane tavuk biftek hemen kızartırım. Tamamdır. Şu lavabonun içinde çayla da soğan var. Onları da alayım. Şunları kaldırayım. Bak burayı kapat dedim anneciğim. Hem soğan kokusu yayılmasın eve. Yazda kışlık hazırlamak çok iyi oluyor. Tarhananızı, eriştenizi, mercimeğinizi dolaba ne koyarsanız karar arkadaşlar. Gerçekten her şey elinizin altında oluyor. Yazdan bir şey yapmazsanız ne yapacağım ne yapacağım şaşırıyor insan. Bu arada buhar mı oldu? Işıktan. Akşam olduğu için mercimeği biraz fazla yıkamışım. Neyse olsun, sıkıntı değil. Çokça olur. Şöyle naneyi de attım bir tatlı kaşığı kadar. Şimdi şöyle birazcık da sarımsak doğrayacağım ki doğal antibiyotik olsun çocuklara. Hem de lezzet tat veriyor. Biz sarımsak seviyoruz arkadaşlar. Kettle kaynadı. Hah, attı. Benim gitmeme gerek kalmadı. Kamera yine çok yakın çekim yapıyor. Aşırı. Hı. Neyi yaramazlık yapıyorsun? Hafif hafif bir burun akıntısı var. Gitmedi bende. Bismillahirrahmanirrahim. Tuz attım mı diye baktım da atmadım. Aha, sarımsaklar da gitti, sıçradı arkaya. Üf.
Şimdi tuz ilave edelim. Daha sonra kaynar suyumuzu koyalım. Dur. Bir saniye arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Toprak nereye koymuştu onları? Ben nerede görmüştüm? Ah toprak ah. Şöyle tavuk bulyonu atacağım. Tabii ki tavuk suyuyla yapsam daha iyi olur da. Bununla yapıyorum. Şimdi zararlı falan diyeceksiniz ama ben seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Lezzet kattığını düşünüyorum. Kullanan var, kullanmayan var. Saygı duyarım arkadaşlar. Tabii ki hani düşünüp uyaracaksınız şimdi mantıken. Bu arada havuç da olsaydı çorbamda çok iyi olacaktı. Şimdi şöyle koydum ve tuzuna bakacağım. Bir kaşık yardımıyla. Biraz daha su koysam mı koymasam mı kararsız kaldım. Dur az daha su koyayım da. Çünkü mercimek çoktu. Kış geldi. Yazın da her yer buhar oluyordu. Soğuktan hiç açamayacaksın. Her yer daha çok buhar olacak. Sağlık olsun. Ne yapalım? Rabbim büyüktür. Ay, acı sosu yedim mi karnım ağrı giriyor. Bu sıra çok yiyorum arkadaşlar. Ama kıyafetler <laughs> görüyorsunuz. Pantolon da düşüyor. <laughs> Bu sıra yemeğe devam edersem alacağım herhalde bu gidişle. Şimdi şunun şeyine bakacağım bir. Canlarım. Tuzuna. Bismillahirrahmanirrahim. İçindeki tavuk bulyonlar da iyice erisin. Karıştırayım. Şöyle aldım azıcık. Bismillah. Tuzu gayet iyi. Bence bu kadar yeterli. Çok da su koymamak gerekiyor. Ve şimdi özlemişik. Düdüklünün kapağı.
Aha. Şöyle şey yapayım. Bulaşık makinesindeydi. Bulaşık makinem de çalışacak. Yani hiç işler bitmiyor. Yap yap yine aynı. <clears throat> Haydi bismillahirrahmanirrahim. Şimdi şöyle ikiye getirdim. Haydi bismillahirrahmanirrahim. O bitti de. Soğan da iyice burnuma aktı vallahi. Kusura bakmayın. Arada burnumu çekiyorum. Şimdi ne yapacağım ben? Birazcık bulgur pilavı yapacağım arkadaşlar. Şunda da şey yapacağım. Tavuk. Ya da sofrayı hazırladıktan sonra çekeyim ben size. Hızlı hızlı yapayım. Normal tavuk göğsüne kekik, pul biber, karabiber koyuyorum arkadaşlar. Kimyonunuz varsa koyabilirsiniz köyde. Ondan sonra onları bir güzel harmanlayın. Kızartın arkadaşlar. Çok lezzetli, güzel oluyor. Böyle soslu moslu yaptım. Tavada yanıyor suyu, soğanı falan. Öyle güzel lezzet oluyor da mangalda yapmak gerekiyor. Onu tavada olmuyor. Diğerlerinde yanık kara kara suyu çıkıyor. Şimdi çorbam olsun. Diğer işlerimi yapayım ben. Yemeği hazırladıktan sonra görüşürüz. Düdükte pişiyor arkadaşlar. Şuraya dipfrizdeki kırmızı kapya biberim. Vallahi seni Allah nasip ederse daha çok koyacağım. Hemen elinizin altında mis gibi oluyor yeşil soğan. Burada da tavuk göğüslerim pişiyor. Daha ne olsun. Yanına da yoğurt koyarım. Ya ayran yaparım. Yeriz bir güzel. Bulgurumu da yıkadım.
Yiyecek yemek.
Evet, tavuğumuz kızardı. Toprak pişiyor. Şöyle sos, çorbam. Burada da bulgur pilavı sulu yaptım. Bize afiyet olsun.